Selamünaleyküm. <laughs> Şimdi Limon Garajı araç alanlarında ufak da, ufak da olsa bir hediyelik yaptırmak istedim. Hem dedik hatırda, hatırda kalır. Hem de bizim e, yarım eme gönül eme hikayesi. Aldığımız ürünlerin içinde ne var? Fiyat gel abicim. Bir tane ruhsat. Bak sarı. Limonun sarısı. Üç tane şöyle koku. Bak herkes bir verir, ben üç veriyorum abi. Kıymet bilin. Tamam mı? <laughs> Bir tane açacak. Bu hem iş yerinde hem de bu yani evlerde buzdolabı yapıştırabileceğiniz hem normal hem de kapak açacağı. Hani onları sıkış açamazsınız. Hep böyle açarsınız yani. Bir tane sticker. Arabanın arka camına veya da artık dükkanınıza yapıştırabileceğiniz, gördükçe bizi alabileceğiniz. Bir tane çok güzel demirden yine anahtarlık. Şöyle bu da. Bunu açayım. Kullanımı şöyle. Bu da çok güzel. Bu da rahat rahat aynen yine gaz açacağı gibi, maden su açacağı gibi kullanabileceğiniz bir ürün. Yine hatırda kalmazsa satırda kalır hikayesi kalem. Sigara içen olur, içmeyen olur ama olsun. Biz yine çakmağımızı yaptırdık. Bu da mutlaka size lazım olur. Sigara içi gibi bizi hatırlarsınız. Arkadaşlar bunların hepsini araba alanlara veriyoruz. Peki araba almayanlara onlar avucuna alasın. Şaka şaka. <laughs> Onlar gelirse onlara bu hediyeyi vereceğim. Dükkana çalışmaya gelen herkese bu hediyeyi vereceğim arkadaşlar. Şöyle bir çanta. Hani bu eşya kullanmasanız bile yine evde işinizde, işiniz için yarayabilecek bir çanta. İyi günlere kullanın. Kendinize iyi bakın.